E, projemde Ankara'daki beş yüz yirmi iki megawatt saat kapasiteli bir güneş enerji santralinin e, üretim ve hava durumu verilerini kullandım. Geçmiş üç yıllık e, veriler bunlar. E, bir makine öğrenmesi modeli kullanarak e, hava durumu tahmin verilerini gönderdim ve üretim verilerini. Model eğitildi. Bundan sonra bana sadece e, hava durumu tahmin verilerini gönderip e, üretim verilerini almak kaldı. Bu ekranda anlık olarak e, santralin iki yüz on dokuz megawatt ürettiğini, günlük üretimini, aylık ortalama üretimini, e, toplam yıllık üretimini gö- görebiliyoruz. E, hava durumu sitesi bana dört günlük bir üretim tahmini sunuyor. otuz Mayıs ve iki Haziran arasında. Bugün, işte yarın, çarşamba, perşembe günü Ankara'daki hava durumu bu şekilde olacak. Geçmiş üç yıllık e, üretim verilerini bu şekilde karşılaştırabiliyoruz. Hangi yıl daha fazla olmuş, hangi yıl daha düşük olmuş. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Merhaba, sizin projeniz mi? Bu sizin. <laughs> Anlatabilir misiniz? Şöyle.
Ee, projemizde Q R kodla birlikte Q R kodla birlikte web sitesine giriş yapıyoruz. Web sitesine giriş yaptıktan sonra bize bu ekran karşılıyor. Evet. Ee, testimizin sonucunda amacımız bizim indirimli kahve satın almak. Bunun için de öncelikle üye kaydı olmamız gerekiyor. Üye kaydı olduktan sonra e, belirli test sorular var. Test sayfamıza giriş yapıyoruz ana sayfadan. Bu test sorularında e, müşterinin her gün çözüp farklı sonuçlar elde edebil-, ede-, edebilmesi için günlük şeylerden oluşan sorular var. Sonrasında testin sonucunda e, bize bir önerme yapıyor. Daha sonrasında satın al dediğimizde siparişlerimiz kısmında bunu indirimli fiyat olarak görebiliyoruz. Bu şekilde de baristaya gösterip indirimli kahvemizi satın alabiliyoruz. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba, projenizi anlatabilir misiniz?
Benim, benim projem prim sistemiyle çalışan firmalara yönelik karar destek sistemi. Yönetici çalışanın bir sonraki dönem için ne kadar prim oranıyla çalışacağını öneriyor. E, sistem P H P MySQL üzerine web tabanlı bir uygulama. Satış verilerinin girdikten sonra bunları analiz edip o çalışanın bir sonraki dönem için e, performansına göre en yüksek performansla hangi prim oranıyla çalışacağını belirtiyor. Yönetici de buna göre kararını alıp sistemde değiştiriyor. Buna göre de satış verilerimizi artı bütün ürünlerimizi, şehirlerimizi, şubelerimizi kontrol edip buradan bütün işleyişi kontrol edebiliyoruz. Yani.
Tabii ki. İstiyorsanız buradan gösterebilirim direkt. Burası dashboard'un ana sayfası. Ürün ekleme kısım, kısmımız var. Başlığı ve fiyatını girip. Aynı zamanda ürün listem var. Şehirler ve şubeler kısmı var. Şube ekleyip şehir ekleyebiliyoruz buradan. Düzenleyebiliyoruz aynı zamanda. Burası da çalışan listemiz. Çalışan ekleyip çalışan silebiliyoruz, düzenleyebiliyoruz. Önemli kısım da burası. Önerilen prim oranı öneriyor bize. Arka planda yaptığı satışlara göre performansını hesaplayıp tier'lara ayırıp ona göre bir prim oranı öneriyor sistem. Aynı zamanda satışlarımızı burada kontrol altında tutabiliyoruz. Ocak ayında yaptığımız satışlar. Aynı zamanda bir finansman kısmı var. Burada hangi ay, hangi çalışanın ne kadar toplam tutar alacağını belirtiyor. İşte maaşı, alacağı toplam prim tutarı. Primle birlikte toplam ne kadar maaş alacağını gösteriyor sistem. Bu kadar.
Merhaba. Sizin projeniz mi? Anlatabilir misiniz?
Ben maden dili ve doğal bilişimi kullanarak bir marka itibar ve şikayet analizi gerçekleştirdim. Bunu yaparken Hepsiburada'nın satmış olduğu ürünlere ait bir veri tabanı, veri seti kullandım. Elimizde yüz yetmiş yedi bin satırlık bir veri seti vardı. Daha sonrasında bu veriyi doğal dil işleme teknikleriyle işleyerek bir yapay sinir e, ağı algoritması derledim. Burada görebileceğiniz üzere elimizde üç farklı örnek yorum var. Birinci yorum, e, olumlu bir yorum. Bu ürün çok iyi, herkese tavsiye ederim. Makinemize burada döndüreceği değer bire yakın olacaktır, olumlu bir yorum olduğu için. Ee, kötü bir yorum yazarsınız, örneğin berbat beğenmedim yazarsınız, makinemize sıfıra yakın bir değer döndürür. Burada aldığımız output'un çıktısında e, chart'ta gösterdik. Örneğin gelen e, yorumların yüzde doksan dördü olumluymuş. yüzde beş nokta elli sekizi olumsuzmuş. Bu marka itibar analizi kısmı. Şikayet analizi kısmındaysa şikayet var nokta com sitesinden aldığım Beautiful Soup kütüphanesiyle bir veri seti var. Script yazdım bununla alakalı. Daha sonra bu veriyi etiket, etiketleyerek bir sınıflandırma algoritmasına tabi tuttum. Ee, onun da çıktısı bu şekilde. En fazla gelen şikayet türü teslimatmış. Daha sonrasında ona teknik iade, müşteri hizmetleri ve garanti takip. Projem bu kadar.
Projenizi anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şöyle yakın tutayım. Ee, ben İspanya temelli Santander Bankası için yapmış olduğum web tabanlı banka müşteri kaybı tahminlemesi projem var. Şöyle, e, Santander Bankası'nın Kaggle'dan aldığım veri seti doğrultusunda e, projem iki sayfadan oluşuyor. Analizler sayfasında veri setinden çekmiş olduğum değerleri görselleştirmekle geçirdim. Burada daha çok en üstteki beş değer aslında numerik değerlerin aslında ortalamasını aldığım değerler. Yaş ortalaması, bakiye ortalaması, maaş ortalaması, çalışma yılı ortalaması ve kredi skoru ortalaması. Burada müşteri ülke dağılımı grafiğini görüyoruz.
Burada hangi ülkede yer aldığını görüntülüyoruz. beş bin on dört Fransa, iki bin beş yüz dokuz Almanya ve iki bin dört yüz yetmiş yedi İspanya'da bulunan müşteri sayısını gösteriyoruz. Sağ taraftaki grafiğinde ise yaş dağılımı grafiğini görüntülüyoruz. Daha çok böyle interaktif bir şekilde yöneticinin izlemesi için yaş ortalamasının otuz dokuz olduğunu hatırlarsak daha çok otuz dokuz kırk arasında, otuz kırk arasında bir yığılmanın olduğunu söylemek mümkün. E, alttaki grafiğimde ise çaprazlamalar grafiği var. Burada da numerik ve kategorik değişkenleri birbirleri çapraz. E, örneğin burada coğrafya verisini seçip, e, çık, ayrılma verisini seçtiğimiz zaman biraz beklediğimizde, e, ona göre değiştirebiliyor. Yani istediğin yönetici veya son kullanıcı kimse artık burada ona göre interaktif bir şekilde grafik oluşturabiliyor. Kart kullanımı grafiğimiz var sağ tarafında. Kart kullanımı grafiğimiz oldukça önemli çünkü bankaların müşteri ayrılma yüzdelerinde kart kullanımı ya kart sahibi olanların insanların daha az ayrıldığını öngör, ya biliyoruz. Böyle bir bilgiye sahibiz. Bu da, e, bir yöneticiye daha çok, e, böyle bir öngörü vermesi ya da böyle bir içgörü çıkarması açısından oldukça önemli bir grafik.
Benim projem Antalya'daki çiftçilerle Antalya'daki çiftçilerle alıcılar arasında gerçekleşiyor. Yani otel sahipleriyle. Kısaca özetlemek gerekirse Antalya'da çiftçiler e, hasat ettiklerinde ürünlerini aracılara satıyorlar. Aracılar bunu merkeze depolarına götürüyor. Daha sonra tekrar sipariş üzerine otellere dağıtıyorlar. Bunun önüne geçmek istedim çünkü aracılar bu işten kar kazanmak istedikleri zaman çiftçinin karı çok düşüyor. Çünkü aracının da belli bir maliyeti oluyor. Bunun önüne geçmek için de ben çiftçiyle otelleri ortada birleştiren bir e, web tabanlı bir platform oluşturdum. Burada hemen istersen örnek olarak göstereyim. Bir çiftçi hesabından oturum açıyorum şu anda. Burada bizi bir ana sayfa karşılıyor. Burada istersen haftalık sipariş sayımı, aylık kazancımı, toplam, toplam stoğumu, hava durumu gibi belli bilgiler, ufak bilgiler görüyorum. Burada ürünlerin birebir piyasa değerleri var. Antalya'ya göre e, ayarlanmış bir şekilde, öyle söyleyeyim. Burada çiftçi e, kendi ürünlerinin stoklarının miktarını görebiliyor, inceleyebiliyor bu grafik sayesinde. En çok sattığı ürünleri burada yine inceleyebiliyor. Top üç ürünlerini burada görüyor. Ve sipariş özetini kısaca burada görebiliyor. Çiftçi hasat zamanı geldiği zaman elinde ne kadar ürün varsa stok ekle diyerek atıyorum çilek mi ekti, çilek çıkardı. Fiyat olarak atıyorum on dört liradan satıyor ve diyor ki beş yüz kilo hasat ettim ben bu dönem diyor ve kaydediyor. Bunu stok stoğuna ekliyor. Şimdi bu stoğu burada gördüğünüz gibi yayınlandı. Bu stoğu şimdi alıcılar görüntüleyebiliyor. Hemen örnek bir alıcı hesabına giriyorum bu kez. Burada çiftçi market dediği zaman bize en yakın alıcılara bakıyoruz. Çiftliğimiz buydu demek ki. Bunun profiline gittiğimiz zaman çileği görüntülüyoruz. Bakıyoruz beş yüz kilo çileğimiz var. Miktar olarak diyorum ki yüz elli kilo çilek satın almak istiyorum senden. Sepetime ekliyorum. Daha sonra siparişlere bastığım anda sipariş karşı tarafa not olarak düşülmüş oluyor. Bu şekilde işlem gerçekleşiyor.
Hocam nasıl buldunuz sergiyi?
Sergiyi çok güzel buldum. Çok başarılı. Öğrencileri çok motive gördüm. Onun için Vahap Hoca seni kutluyorum. Zaten farklı bir şey de düşünemezdim. Bir farkındalık yaratırsın her zaman. Çok Yine de bir farkındalığı gördüm. Umarım bundan sonra çok daha iyi olur. Bu fırsatta iş bulacak öğrenciler ve de çok iyi de öğrenmişler. Tebrikler.
Evet, evet. Burada amacımız zaten bir sisteme oturtmak. Bunlar veri tabanlı uygulamayı, bilgisayar yapılarını hemen hemen her şeyi öğreniyorlar. Hepsi uygulamalı proje. Şimdi sektörde de bunu hedefli böyle amaçlara böyle spesifik olarak nokta hedefli olunca sektörde onları istihdam etmek için fırsatı yakalamış oluyor.
Harika, çok güzel. Tebrik ederim.
Her şeyi daha
Çok
Merhaba, projeni anlatabilir
Merhaba, ismim Anıl. Şöyle benim projem e, kahve dükkanlarıyla e, kahve içmeyi seven insanları birleştiren, onların e, kahve içmeyi seven insanların daha ekonomik bir şekilde içmelerini sağlayan, kahveyi satan insanların da bedava reklamını sağlayan bir web sitesi tasarladım. Bu web sitesinde e, şöyle paketlerim var. Ka- e, Bronze Box, ardından Silver Box, ardından da Gold Box şeklinde. Ve burada bir kullanıcı istediği e, paketi satın al- alabiliyor. Mesela istediğiniz veya sev, gitmeyi sevdiğiniz herhangi bir kahve dükkanında o kahve dükkanı seçerek, istediğiniz de paketi seçerek, burada istediğiniz paketi seçerek satın alıp bunu profilinizi tamamlamış oluyorsunuz.
Merhaba, projeni anlatabilir misiniz?
Tabii anlatayım. Projem iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamasında bir tane mobil uygulama bulunmakta. Mobil uygulamada otoparklardan randevu alabiliyoruz. Aldığımız randevular Firebase veri tabanında tutuluyor. Ee, direkt e, uygulama içerisinden aldığımız otoparka Google Maps A P I sayesinde bağlantı sağlayabiliyoruz. Uygulamadan çıkmadan direkt e, otoparka yol rotamızı oluşturabiliyoruz. Ödeme ekranı da bulunmakta. Ödeme ekranı da e, ödemeyi de uygulama içerisinden yapabiliyoruz direkt otoparka gitmeden. Randevular en az bir saat öncesinden alınıyor. Onun haricinde uygulamada hatalı park yerleri olduğunda, atıyorum sizin bir randevunuz var, gittiniz orada yer, park yeri dolu, direkt bildirim yapabiliyorsunuz. Arabanın hatalı park yapan arabanın plakasıyla park yerini uygulamaya bildiriyorsunuz. O şekilde.
Merhaba, projenizi anlatabilir misiniz?
Taraf arkadaşım projesi şu an dışarıda. Ben sergisini anlatayım.
Tamam.
Ben bir dijital pazarlama ve tahminleme analizi yaptım. Bunu yaparken regresyon analizi kullandım. R kullanarak. Yaptığım şey aslında şu. Şurada bir kullanmadığım için bir durmuş sunucu, onu düzelteyim. Ünlü bir akaryakıt şirketi, şirketinin son beş yılki verilerini kullanarak bağımlı değişkenlerle bağımsız değişken arasında ilişki kuruyorum en temel olarak. Aslında yaptığım şeyi şimdi görsel olarak gösterirsem, önce veri setimizi seçiyoruz. Daha sonra gelen işlemde açıklamak istediğimiz etkeni açıklıyoruz. Örnek veriyorum satış. Satışa buradan basıyoruz. Daha sonra satışı açıklamak istediğimiz bağımsız değişkenleri seçiyoruz. Örnek verelim. Bunların hepsi harcama olarak düşünmek gerekiyor. Yani bunlar şirketin yaptığı televizyon harcamaları, pano harcamaları, YouTube, Instagram, Google, Facebook harcamaları diyelim mesela. Buraya baktığımızda burada bize regresyon özeti gösteriliyor. Burada bunların katsayıları var. Katsayılarıyla kendilerinin çarpımı ve sabit değerle beraber toplamı direkt bize satışı açıklıyor. Bunu ben direkt görsel olarak göstereyim size. Burada bir etki değerleri var. Bu etki değerleri satışların e, reklam alternatifleri bazında kalem kalem ne kadar etkilendiği gösterilmekte ve birbiriyle analizi. Grafik olarak gösterdiğimizde hangi reklam alternatifinin satışına kadar etkili gözükmekte.
Ee, anneden sofraya online yemek sipariş platformu oluşturdum. Ee, buradaki amacım online yemek sipariş platformu ama buradaki en büyük farkım restoranların ev hanımları, annelerimizin olması. Annelerimiz evde hazırladıkları reseptleri e, bu platform üzerinden satışa sunabiliyorlar, gelir elde edip e, kendi işlerinin sahipleri oluyorlar. Örnek bir sipariş oluşturursak mesela Buca'da şu an bir restoranda bir annenin sayfasına geldiğimiz zaman sepet oluşturduk, sepeti onayladık. E, siparişi tamamladığımız zaman restoranda annenin şöyle bir e, platformu paneli var. Buradan siparişlerini canlı bir şekilde takip edebiliyor. Restoran ayarlarını bu sayfadan güncelleyebiliyor. E, restoranlarında e, menüsüne ürün ekleyebiliyor. Ürünlerini güncelleyebiliyor. Siparişi buraya geldiği zaman az önce oluşturduğumuz sipariş buraya düştü. Onay bekliyor durumunda. Hazırlanıyor hale getirdiğimiz zaman müşteri de burada hazırlanıyor olarak gözüküyor. Siparişi hazırladıktan sonra da kurye bekliyor tarafına getirdiği zaman bu sefer de kurye paneline düşüyor. Otomatikmen bir annenin kurye ihtiyacı olduğu için e, kurye ekranına düştükten sonra kuryede hangi restorandan alıp kime teslim edeceğini görüyor. Siparişi yola çıkarıp e, teslim edebiliyor.
Hocam, sizin de düşüncelerinizi alalım.
Kim söylesin düşünceleri, ben mi?
Yayınımızla ilgili. Siz önce sizden alalım hocam.
O zaman şöyle ifade edeyim. Başından beri tam bu dönem başladığımda da öğrenci arkadaşlarıma söylemiş olduğum hedefimize ulaşmış bulunuyoruz. Kimse bu alanda otuz Mayıs iki bin yirmi iki on dörtte toplandığımızda yüzlerce kişi, sekiz yüze yakın arkadaşın ve sektör temsilcilerinin buraya gelip de öğrenci arkadaşlarımızın on dört hafta boyunca yapmış olduğu uygulama projelerini bilişim sektörü temsilcilerinin onların istihdam etmek için talepte bulunacaklarına inanmazdı. Ve bu olay gerçekleşti. Sektör temsilcileri arkadaşlarımızın bu arkadaşlarımızın projelerine talip olmaları ve bunları istihdam edebilmek için gerek projelerine gerekse kendilerine talip olmaları benim için en büyük mutluluk kaynağıdır. Arkadaşlarımı böyle bir atmosferde ve sektör temsilcilerine gösterebilmenin ve onlara bu hizmeti sunmanın çok büyük sevincini yaşıyorum. Hedefimiz neyse fazlasıyla gerçekleştirdiğimize inanıyorum. Olağanüstü mutluyum ve bu her sene bu projelerin daha üstüne çıkarak bu sene seksendi, seneye doksan, ondan sonra yüz yirmi olacak ve projelerin kalitesi her seferinde yüzde yirmi daha ilerleyecektir. Sektörler bundan sonra bize gelip diyecekler ki biz eleman istiyoruz ve bu elemanları mutlaka ve mutlaka bu, e, sergide bir arada olmalıyız, biz stand açmalıyız diyecekler ve diyorlar da. Bunlar için bütün sektör temsilcilerine teşekkür ediyorum. Ama en öncesinde bütün çok değerli öğrenci arkadaşlarıma bu güzel hizmet için çok çok minnettarlığımı dile getiriyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Selamlar, sevgiler sunuyorum.
Hoşça kalın. Merhaba, biz de öğrenebilir miyiz projenizi?
E, merhaba, benim projem Raspberry Pi kullanarak web tabanlı olarak karayolunda yük taşımacılığı yapan firmalara bilgi sağlamak. Raspberry Pi'den gelen sensörlerle oluşturdum. E, mesafe sensörü, ısı ve nem sensörü, ateş algılayıcı sensör ve yanıcı gaz algılayıcı sensör. Aynı zamanda sistem içerisinde e, kullanıcılar işlerini ekleyip düzenleyebiliyor, araçlarını ekleyip düzenleyebiliyor, çalışanlarını ekleyip düzenleyebiliyor. Araç takip ve sensörler burada Raspberry Pi'den gelen e, sensör verileriyle sağlanmış oluyor. E, sisteme giriş yaparak kullanıcı ve adıyla, kullanıcı adı ve şifreyle e, ana admin sayfasına ulaşıyoruz. Burada toplam araç sayısı, toplam şoför sayısı, toplam iş sayısı bilgileri gözüküyor. E, araç ekleme, e, şoför ekleme ve iş ekleme kısımları da aynı şekilde. E, üstteki menülerden araçları düzenleme, silme, ekrandan kaldırma, şoförleri düzenleme ve sistemden kaldırma, işleri onaylama veya sistemden kaldırma bu şekilde yapılmış oluyor. E, aktif işler ve onay bekleyen işler sağ kısımda da bunlar gözüküyor. Ben aktif işlerde Raspberry Pi'den gelen mailleri göstermek istedim. E, burada sensörden gelen mailler, mailleri Uyarı vermiş oluyor. Mesafe sensörüyle yükle e, yükle sensör, mesafe arası şey, sensör sensörü yerleştiriyor. E, yükü ölçüp aradaki boşluğu ölçüyor. Belli bir mesafenin aralığı açıldığı zaman yük miktarıyla ilgili bir değişim olduğunu öğrenmiş oluyor. E, sıcaklık sıcaklık sensörüyle de belli bir sıcaklığın altına düştüğü zaman uyarı verdirmiş oluyor. Ve bu iki sensör de e, tehlike, tehlikeli durumlarda ilgili ateş algılandı ve yanıcı gaz algılandı uyarı veren sistem olmuş oluyor. Anlık olan anlık olarak gelen veriler bu şekilde göstereyim hemen. Şimdi bir mesafeyi ölçecek. Buradaki mesafe sensörü santimetre cinsinden ölçüyor. Şu an mesela üç olarak ölçmüş en son çalıştırdığımda. beş saniye sonra geldi. Bu aradaki mesafe yirmi santimetre olduğu için uyarı, uyarı verdi. Çünkü ben beş ve e, daha azına göre ayarlamıştım uyarı vermemesini. Daha az mesafeye düştüğü zaman
Default olarak bunlar kendi ekledikleri değil, kullan, e, uygulamanın default olarak gelen e, markerları, yer işaretçileri. İki tane pilot bölgemiz var. Hasan Ağa ve bizim kampüsümüz. Bir yürüme engelli kişi için önemli olacak noktalar düşünüldü. Mesela kapı girişleri. Kapı girişleri, B kapısı engelli girişi mevcut diyor. Ee, yine engelli araç park yeri. Mesela burada bizim E bloğa bakalım. Hepsini teker teker yapmaya gerek yok. Demiş ki engelli V C mevcut, asansör mevcut, rampa yok demiş. Rampalar zaten böyle özel olarak gösterilmiş şekilde kampüs içindeki. Eğer kullanıcı isterse, kendisi bir yer eklemek isterse şu an kaydet butonu aktif değil. Uzun süre bastıktan sonra kaydet butonu aktif olup onun için önemli olan neyse o konum için orayı kaydedebiliyor. Buraya geliyor. Buradan da tekrar basıp oraya gidebiliyor. Bu sefer de sil butonu geliyor. Artık hani kullanmıyorsa silebiliyor ve artık o eklediğimiz yer yok. Bir de sosyal medya kısmı var. İlk başta aslında bir login ekranı karşılıyor burada. Çıkış yaparsak ama yapmayalım. Ee,
Burası Instagram benzeri ya da bir Telegram grubu gibi düşünebiliriz. Buraya fotoğraf yüklüyoruz. Bu yüklediğimiz fotoğrafı yorumuna girip paylaşa bastıktan sonra buradaki akışa geliyor. Burası Firebase veri tabanı, yani cloud'da saklanıyor. Google'un bulutunda saklanıyor. Görseller ve yorumlar oraya yüklenip tekrardan oradan çekiliyor. Yani Selin de, Ali de, Ayşe de hepsi aynı akışı görüyor. Burası da işte bu noktada bir yardıma ihtiyacım var demiş. Daha duyarlı olmalıyız demiş. Kendi aralarında bir haberleşebilecekleri bir e, sosyal medya.
Şöyle geçeyim, öğrenelim projenizi.
E, projem otonom konvoy olarak geçiyor. E, lojistik firmaların ve ağır ticari araç firmalarının e, şehirler arası e, pardon, özür dilerim. Şehirler arası ulaşımda birden fazla aracı e, sefere çıkartabilmesi için e, planlanmış bir proje. E, ilk araçta e, şoför bulunuyor. Arkadaki araç ise tamamen otonom konvoy şek- e, otonom araç şeklinde hareket ediyor. Birinci araçta şoför e, kontrolleri kendi sağlıyor. Arka araçta öndeki aracın e, hareketini algılayarak ona göre öndeki aracı takip ediyor.
Hepinize yapmış olduğunuz bütün bu başarılı çalışmalar için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hepinize çok güzel bir gelecek için o kadar önemli bir adım attınız ki belki farkındasınız, belki değilsiniz ama belki kızıyorsunuz, belki kızmıyorsunuz. Şu anı üç buçuk ay önce hayal ederek yaşamıştık. Sizlere hayal etmeniz için çok uğraştım. Ne kadar ettim bilemiyorum. Ama ben düşündüklerimin şu anda gerçekleşmiş olmasının mutluluğunu o kadar büyük yaşıyorum ki. Hep ne dedim? Tabiri caizse tek işim sizi sektöre pazarlamaktır. Doğru mu? Bilişim sektörüne. Ve bunu yapmak için mücadele ettik. Sayenizde hepiniz, projelerini yapan insanlar bunu burada başardınız. Göreceksiniz. Hepiniz ama hepiniz çok kısa bir sürede istediğiniz iş ortamına varacaksınız. İstediğiniz sektörde istihdam edileceksiniz ve istediğiniz gibi çalışma hayatına kavuşacaksınız. Ben teşekkürlerimi iletirken uygulamada teşekkür ediyorum. Ee, Can Hocam ve Çiğdem Hocam'ın burada gününün son olarak birinci ve ikinci, üçüncü belirlemek için anonsunu rica ediyorum.
Şimdi üçten mi başlıyoruz? Ama zaten birinci bütün gün boyunca dedi ki ben birinciyim dedi. Ve öyle de bir isim çıktı. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Hepiniz bizim için bir, iki, üç. Hiç yani birbirinizi birbirinizden ayırmıyoruz. Ama üçüncü olarak Melike Yılmaz'ı öğrenci mobil açık.
İkinci ödül var mı hocam?
Ödülünü verelim abi. Şimdi isimlerini tabii yazmadık. Daha yeni tespit edildiği için. Ama gider arkadaşımıza bırakırız ve daha sonra da ödülünü vereceğiz.
İkinci olarak Eren Yalçın, Tartek Bitki Hastanesi. Evet, kim geliyor birinci olarak? Kim geliyor? Bilmiyorum, siz söylüyorsunuz. Kim geliyor? E gelsin o zaman.
Hadi şöyle yanında alalım. Şöyle bir fotoğraf çekelim hocam.
Hadi bakalım.
Başka bir soru? Başka. Bir, iki, üç, gelin.